Melis, yemek saati.
Oturabilir miyim? Tabii. Yeni mi geldin?
Hı hı.
Aslı ben.
Melis.
Burada yemekler pek güzel değildir, haberin olsun.
Olsun. Zaten iştahım yok.
Sabah kaç çıktın?
Söylemediler.
Ben çaktırmadan baktım. kırk üç kiloyum. Geldiğimde otuz dokuzdum biliyor musun?
Gerçekten mi? Ben de elliydim ama şimdi kaçım bilmiyorum.
Elma yesene, çok güzel. Hem altmış kalori.
Bir şey soracağım. Eğer ben yemek yemezsem burada, yani yememeye devam edersem eğer.
Ne yapacaklar diye soracaksın. Hiç o şeyler yapmıyorlar. Tüp takacaklar. Bak. Buradan seni besleyecekler yaşatmak için. Ben de başta öyle bakmıştım ama sonra alıştım. Zaten çıkacak bir iki güne.
So my friends are playing live music at this bar tonight. You should come.
Right, cool. Um, arkadaşlarıyla birlikte şey bara gideceklermiş canım.
Anladım onu, anladım.
Gidelim mi?
Bilmem. Bana fark etmez Kerem.
<laughs> Uh, yeah, you know, we probably shouldn't. Um, I mean, you know, school, it's been a long day.
Come on, it'll be so much fun.
Aa, ama canım çok eğlenceli olacak.
Onu da anladım Keremcim.
Aha.
Sen de anladın mı?
<laughs> Aha.
Hı hı.
Ee, ya gerçekten bir yorgunuz biraz. Biraz baş başa kalacağız bu akşam.
Peki. Nasıl istersiniz?
Böyle istiyoruz.
Bir kilo daha verirsem beğendiğim çocukla sinemaya gidebilirim. İki kilo daha verirsem arkadaşlarımla havuza girebilirim. Üç kilo daha verirsem mutlu olurum. Ama işte öyle olmuyor. Olmadı da.
Ne değişti peki şimdi?
Ben değiştim.
Ne olursa olsun yaşamak çok güzel Melis ya. İnsanların büyük sorunları var. Çözümsüz sorunları. Ama bunun çözümü bende. Zaten başıma ne geldiyse bu kontrol manyaklığımdan geldi. Ama bir gün kendime dedim ki, Aslı saçmalama, kendine gel. Sen bu hastalıktan daha güçlüsün. Kendin yaptın bunu. Kendini nasıl böyle hasta ettiysen şimdi öyle iyileşeceksin.
Gitmedik diye kızmadın değil mi?
Yo, neden kızayım ki?
Ne bileyim, eğlenceli olabilir. Bilemedim işte.
Benim keyfim gayet yerinde.
Peki. Kerem.
Hı.
Sen hani şey demiştin ya bana. Ne olursa olsun seni ne kadar sevdiğimi sakın unutma diye.
Evet.
Sen de ne olursa olsun kim ne derse desin seni ne kadar sevdiğimi unutma, tamam mı?
Güzelim, sen benim bir tanemsin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama arada duymak da hoşuma gidiyor tabii yani.
Seni de sıkıntıya soktum, özür dilerim. Yani zaten bir ton derdim var.
Hayır, sen niye izin vermedin ki Kerem'le Zeynep'in buluşmasına? Baban mı sorun çıkardı?
Hayır.
Ee?
Ya ben öyle istedim.
Ha, bir sebebi yok yani.
Ya şu an benim tek istediğim şey gidip Zeynep'i oradan almak. O kadar.
İyi peki. Sen nasıl istersen.
Niye buradan saptın şimdi?
Çünkü seni eve götürüyorum.
Ama ben eve gitmek istemiyorum.
Ay Zeynep biliyorum. Ama eve gitmen lazım. Yani sonuçta yani biliyorsun annenin durumun pek iyi değil. Yani bu aralar bayağı üstüne geliyor. Yani hele şu an evde olmadığını anlarsa yani biliyorsun ne olacağını. Yani o yüzden boşu boşuna olay çıkarmayalım şimdi.
İyi tamam peki.
Güzel.
Ama önce biraz sana uğrasak. Hani belki bir şeyler içeriz, çay içeriz mesela.
Çay. Yani bu saatte bana gideceğiz, çay içeceğiz. Bu mu? Ha. Yani sırf zaman kazanmak için çay içelim diyorsun. Peki.
Evet.
Tamam. Peki o zaman bir çay. Bu kadar.
Tamam. Tamam.
Okay.
Teşekkür ederim.
Aha.
Sen bu hastalıktan daha güçlüsün. Kendin yaptın bunu. Kendini hasta ettin. Ama şimdi iyileşmek zorundasın. Kendini nasıl böyle hasta ettiysen şimdi öyle iyileşeceksin.
Ya tabii. Kolay da öyle.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
E anlat bakalım nedir bu Barış olayı? Nereden çıktı? Niye seninle konuşmaya gelmiş?
Vallahi neden fikrini değiştirdi bilmiyorum. Belki de bir şeylerden şüphelenmeye başladı. Belki de Sayarların sandığı gibi masum olmadığını anlamıştır. Bilmiyorum ki. Barış'ın o evde olması bizim için
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.